Tamam mı? Siz söylüyorsunuz. Bana bir şey söyleyin, ben arkadaşlarıma anlatacağım.
Tamam.
Tamam mı? Hadi şu işaret söylediğiniz kelimenin eş anlamı.
Şey nama söylemeyeceğiz ama onu.
Tamam mı?
Ama söyleyeceğiz.
Yok şey pardon ha.
Söylediğiniz kelimenin eş anlamı.
Ama kelimesini söyle.
Şu kelimeyi çoğaltın. Çoğaltın, tamam mı? Sizde yani öyle.
Kaç kelime olduğunu söyleyeceğiz.
Şu kelimeyi çoğaltın veya kelimeyi kes.
Biz de soru soracağız. Biz de soru soracağız. Kaç kelime?
Kelimeyi kes. Anladın mı?
Kaç kelime? Ne yapacak?
Ondan sonra sizin soracağınız şu. Sinema mı?
Kaç kelime?
Şarkı mı? Atasözü mü?
Ses ol.
Tamam mı?
Ses.
Tabii bunlar öyle söyleyecek.
Biz soracağız.
Ben de
Biz söyleyeceğiz. Kaç kelime? Neye doldu soracağız.
onu söyleyebilirsin. Sinema, şarkı veya atasözü olduğunu söyleyebilirsin.
Oo. Adam kıllığına kıllığına zor bir atasözü soruyor. Nereden bulacağız biz bunu?
Olsun, bulacağınız abi.
Tamam.
Zaten şeyi orada zaten.
Biz de bulacağız.
En zor kelimeleri söyleyeceksiniz ki bulamayayım. Arkadaşlarıma anlatamayayım.
Hadi söyleyeyim mi kelimeyi?
Tamam gel ben söyleyeyim.
Hadi söyleyin kulağıma şurada.
Aklıma geldi söyleyeyim. Aklıma geldi işte.
Kulağına söyle.
Evet.
Abi aklına gelmişken söyle.
Tamam.
Eyvah.
Tamam.
Çocuk ondan kaçırdı. Uçak uçuyor. <laughs>
Uçak uçuyor. Arkadaşlar biraz daha geri çekilebilir miyiz? Biraz daha geri çekil çünkü alan dar.
Gel abi gel sen yaslanabilirsin gibi.
Yani sığmıyoruz.
Vallahi.
Enes.
Ellerini at böyle bacaklarına.
Biraz daha geri çekilebilir miyiz?
Denize kadar.
Yani şuradan biriniz ben anlatırken şu tarafa geçebilirsiniz. Ve süremiz 2 dakika. Dakikayı tutuyorsunuz, tamam mı? Ha?
Dur bende var, bende şey yapayım.
Ha.
Ben Mehmet abi abi.
Süremiz 2 dakika. Başlayın. 2 dakika fazla değil.
Dur bekle ben başlatayım öyle abi.
Aha.
Abi abi sen Kur'an'a
Abi başlatıyorum.
Evet.
3.
Başladı mı?
Dur 3 2 1.
Kaç kelime? 3 kelime.
3 2 1 başla.
İki anlatıyor.
Ayak.
Taban, taban, ayak.
Ayak.
Adım, yol.
Yol.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Mola, mola.
İz, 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 yol.
Zaman tuttunuz mu siz zaman?
Tutuyor, tutuyor, tutuyor.
Devam ediyor.
Tamam.
Ayak, ayak yol, yol, ayak yol.
Yol.
Ayak. Cep, ayak cepte, tamam ayak cepte.
Ayak cepte.
Kürek. Yok. Üşüdü. Üşü. Yorgan, ayağını yorgana uzat.
Ayağın yorganına göre.
Kaç dakika var?
31 saniye oldu.
Harbi mi?
Ben anlatayım abi.
Niye öyle bakıyorsunuz ya? Üzülmeyin ya. Üzülmeyin. Üzülmeyin.
Ama ben bunu bilerek söyledim.
Ama biz bilelim diye söyledim değil mi?
Evet bilerek abi.
<laughs> Evet.
Abartısı yok ya, bunu bilerek abi.
Kim anlatıyor abi?
Herkes sırayla nasıl?
Ne? Tamam da o şeyi de önemli yani siz soru soracaksınız, o da söylemeden el işaretiyle.
Herkes sırayla nasıl? Abi bir dakika bir de mesela
Başladı mı Furki?
Neydi o? Sinema mı, müzik mi, şarkı mı, ne?
müzik mi şarkı mı diye onu sorabilirler değil mi?
He? Tamam, sorabilirler.
Bekle başlatıyorum.
Müzik mi şarkı mı atasözü mü? Sanatçı mı eşya mı?
3, 2, 1 başla.
Sinema, sinema, hadi sinema.
Sinema.
Ha.
Tamam.
Başladı.
Uzun adam. Birincisi cepte.
Birincisi uzun.
Hadi hadi uzun adam. Birincisi uzun.
Yanakları.
Yan.
Uzun yüzlü. Uzun yaz.
Çizik.
Resim.
Alın yazsın.
Fotoğraf.
Son 1 dakika 40 saniye.
Oha! Ne kadar gaz getiriyormuş. <laughs>
Aklı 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 aklı.
Hadi sorun.
Yani burada şeyde yapabilirsiniz
Uzun adam.
Uzun adam.
arkadaşlar.
Yüksek.
Bunları şey yapabilirsiniz.
Sinema bu değil mi?
Şaşırtabilirsiniz.
Yakın zamanda eski sinema mı? Eski. Ha.
Şaban inek Şaban.
Star Wars.
Ya beyler ne bakıyorsunuz ya?
Abi.
Evet yani.
Ali Baba ve Kırk Haramiler.
Cümle getir lan.
Ali Baba Kırk Haramiler.
Yalnız çizgi, resim.
Oynamıyorum dedim.
Eski yazı.
Seyircilerden 5'er milyon alacağım ona göre.
Oldu. Ya sana söylemez, üçüncünü söylemek kolay gelir de.
Onu ikincisini söylemekten geçebilir.
Kaç saniye kaldı?
Birincisi geç.
Bir dakika.
1 dakika, son 1 dakika Allah'ım.
Anlat.
Son 1 dakika. Bu anlatmaz, yaşanır Arif.
Ama sen doğdun, sen doğdun.
Yat yere, anlat. Yat yere, yat yere.
Ya kaç cümle dedim sana, üç cümle.
Namık abi yat.
O Arif oldu olacak söyleseydi.
Dört kelime. Tamam, dördüncü anlat bari.
Tamam, ben ikincisini geç, üçe geç.
Kaç saniye? Kaldı kaç saniye?
40 saniye.
Aman Allah'ım.
Ağaç,
İşaret, işaret.
yaprak, rüzgar.
İşaret.
Ham.
Uzun uzun kamışlar yaprak.
Dil, ağız, diş, nefes. Oha! Ne kaldı? Ne?
Namık abi. Son 20.
Son 20 saniye. Ondan sonra geriye sayıyoruz. Öyleydi.
Tamam ya boş ver.
Pert.
10.
Aa.
Oha!
Oha.
Ama bir ağaçtan başlamış olmazsa insan.
Evet arkadaşlar bir şeker, bir şeker. Biz kazandık, tamam mı?
Terbiye.
Birer kesme şeker verin.
Yazmayı falan anlatsana kelimeleri
Tamam. Evet. Şimdi kim anlatıyor? Ben yine biz kazandık.
Yazma o değil.
Yine siz anlatacaksınız.
Arabayı aç da
Ben söyleyebilirim.
Yok.
şu şey alayım çocuğa.
Evet abi siz yenildiniz ya.
Evet evet.
Ne anlatacaksınız yenene kadar?
Hayır hayır.
Tamam işte.
O zaman hayır bak.
Ha, biz anlatacağız.
Öyle mi oluyor? Yine mi onlar kazanıyor?
En çok puanı toplayan kazanır.
Puan değil mi bu ya? Tamam, bir puan aldık biz, tamam.
Namık abi en çok puanı toplayan kazansın bence.
Tamam, birinci kalan 1-0.
Normal öyle olacak.
Sırayla değil mi oğlum? Tamam, bir de.
Hani bir daha biz verelim diyor.
Hayır, şu anda siz bilemediniz.
Şimdi sıra sizde işte.
Öndeyiz. Tamam mı?
Tamam.
Sırası siz mi anlatacaksınız? Kim anlatacak?
Hadi hadi Hüseyin abi. Hüseyin abi. Hüseyin abi. Hüseyin abi hadi abi. Ben hiç anlatamam.
Tamam, Recep abi anlatıyor.
Tamam Recep abi anlat.
Recep abi! Recep abi!
Bir dakika dur. Atasözü var, sinema var, başka?
Şarkı.
Bana şarkı söyletmeyin.
Yani özlü sözler de olabilir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok yok, özel isim olmaz.
Şarkı değil, atasözü oldu.
İçinde özel isim geçen şarkı da olmaz. Mesela değil mi? Sen İstanbul'dasın, ben Ankara'da falan. Bunlar olmaz. Böyle bir şarkı olmaz yani.
Abi uçak olur.
Ya şarkı sözü olmuyor mu ya?
İstanbul'u nasıl anlatacağız?
Şarkı sözü olmayacak mı?
Ankara'yı nasıl anlatacağız?
Şarkı sözü
Şarkı sözü olur ama içinde şehir ismi geçmesin özel isim.
Tamam, tamam. Tamam.
Tamam mı?
Nerede?
Evet, başlatıyoruz arkadaşlar.
Dur bekle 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 abi.
Dur da bekle.
Abi sinema mı? Şarkı mı? Atasözü mü?
3, 2, 1 başladı.
Atasözü. Tamam. Kaç kelime abi? 3 kelime. Tamam. Hangisini anlatıyorsun abi? Birinciyi, tamam.
1 dakika 50 saniye son.
Para.
Para. O. Para geldi.
Para sayı. Bas bas paralar Leyla.
Parayı cepliyor mu abi?
Bir. Son bir. Tamam ara tamam geç.
Bir para tamam. Cepte tamam.
Tamam, bir para cepte.
Parayı kokusu.
Parayı çekiyor.
Çekiyor. Çekmek. Para çekmek.
Para çekmek.
Abi konuşuyoruz tamam. Para çekmek.
Abi orada anlatıyor.
Bir para mı abi?
Evet.
Para kumala.
Para çekmek.
Tamam onu anladık. Bir para. İki çekmek.
Çekmek. Tamam.
Çekmek. Üç para çekmek. Üç.
Ne yaptın abla ya? Söylüyor.
Pas, pas sayılmaz.
Vallahi duymadık bak.
Son bir dakika.
Duysak para.
Ne duymadın oha? Ne duymadın abi? Aşağı duydu ya.
Ben de duymadım abi. Abi ben bile duymadım.
Yuh ya.
Güzel.
Para parayı çeker.
Ya.
Para
Para parayı çeker.
Para parayı çekerdi.
parayı çeker.
Bu atasözü mü?
Tamam abi.
Atasözü mü abi? Allah Enes bu atasözü mü?
Hayır.
Para parayı çeker.
Enes bu günümüzde uyarlanmış bir söz mü?
Değil, değil, değil. Söz değil.
Yok yok.
Atasözü değil ya.
Atasözü değil.
Değil bu.
Abi mesela sen zamanı gelir zaman
O zaman başka söyle.
Tamam.
ben
Pardon.
Aferin canım.
O zaman bizde.
Anlatıyoruz bak paraya çıkardık.
Ablayı kamufle
Bir para.
Bir para.
lütfen.
İki.
İkiyi de para desen abi. Para parayı çeker.
Saymayın oğlum. Ama olmuyor.
Tabii ikiyi de para desen anlayacak.
Diyor ya bak. Para para çeker diyor. Bir şey anlamadım.
Para parayı çeker anlayacağız yani.
Hayır bak. Bir cümle eğer bir cümle içinde geçen bir cümle eğer iki defa aynıysa demek.
Tabii canım.
Bu aynı demek.
Parayı anladın mı? Anlar yani.
İşte sen <laughs> yapsaydın anlardın.
Yani iyi de yaptı bak. Para parayı çeker bir daha gösterdi tamam.
Vallahi.
Mehmet ben sana bir atasözü söylerim şimdi. Hık yaparsın bak.
Dur dur benim çok güzel bir tane var abi. Bunu anlatsınlar gelsinler
Söylüyorum da.
Yok biz bildik tamam ondan sonra sıra onlarda.
biliyoruz ya. Şimdi sıra bizde. Ama vallahi duymadık ya.
Vallahi duymadık abi.
Ozan duymasa iki oldu.
Sıfır.
Oo ne açıkta olmaz
Abi duydu resmen ya.
Ama
O zaman söyleyin.
Abi fişteki adam duydu ya. Kur'an çarptı. Yemin ediyorum bak abi.
tamam da bakın herhangi bir söz söylemeniz için son 2 dakika.
Vallahi
Söylemiş.
Ya yuh artık.
Tabii, tabii canım böyle düşün.
Tamam canım.
Tamam gel ben.
Abi aynı kişi anlatmasın. Hayır hayır. Abi aynı kişi anlatmasın.
Tamam.
Tamam.
Hepsi duydu vallahi.
Yok hiçbir.
Abi. Evet abi atasözü.
Dur abi başlatıyorum ben. 3,
Kadayıf var, baklava
Atasözü.
2, 1.
var.
Kaç kelime?
Üç kelime. Tamam. Hangisini anlatıyor? Birinci.
El.
El. Birinin nesi var, iki elin sesi var. Niye abi, niye?
Vallahi duydu.
Öyle şey mi? Vallahi ne var? Ne var ki?
Adam dört kelime anladı.
Ben söyledim, ben. Ben söyledim onu.
Kusura bakma.
Evet.
Dört kelime birazdan iyice anladı. Daha yok.
Mümkünse birbirinize sessiz söyleyin.
Kağıda yazın ya.
Herkes.
Hadi bak iki oldu. 2'ye 0'sınız. Tamam. Tamam.